Evet, Oğlak burçları. Oğlak burçları. E, Zodyak'ın e, keçileri, e, sabırlı insanlar burcu. E, hayvanları neler? İşte örümcek, sabırla böyle ağını örer. İşte bir timsah mesela öyledir. Yani böyle derenin kıyısında ağzını açar bekler. Oradan bir ceylan gelsin ki karnımı doyurayım. Bu anlamda e, bu Satürn'ün çocukları oğlaklar <clears throat> nedir? Ee, sabır küpüdür. Yani bu anlamda saygı gösterilmesi gereken, e, sabrın öğrenilmesi gereken yer. Yani oğlaklardan ben daima bakarım, ne yaparım? Sabır öğrenmeye çalışırım. Bu konuda üstad bunlar. <clears throat> Bu arada e, kitaplarımı bilmeyenler için e, bu bir roman, Ay Çarpması, psikoloji ve astrolojiyi harmanlayarak bir ne yaptık? E, roman yazdık. Bu da Kova Çağı ve Astroloji kitabım, e, Batı ve Vedik Astrolojisi. Bu iki e, farklı ekolü e, sentezleyerek ve içinde bulunduğumuz çağda anlatır bir şekilde bir e, ders kitabı mahiyetinde astroloji kitabı yazdık. Evet, oğlaklara geri dönüyoruz. <clears throat> Aa, bu arada arkadaşlar söyleyeyim, yani üst tarafta bir çalışma, burada hafif bir toz var, sürekli bir şey durumu. Hani böyle gırtlakta bir gıcıklık, kusuruma bakmayın lütfen. <clears throat> Şimdi oğlaklarla koçların ilişkisi. Evet, çok zor bir ilişki. Yani koç şey diyecektir ya, koçun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi diyecektir. E, oğlak ise tabii e, burada ne yapacaktır? Koçla inatlaşacaktır. Zaten aralarında da doksan derecelik bir e, açı var. E, Oğlaktan sonra koç dördüncü ev. Koçtan sonra oğlaksa onuncu ev. <clears throat> Koçlar oğlaklardan iş aleminde nasıl sabırlı olunur? İşte nasıl e, böyle işte nasıl söyleyeyim onuncu evin anlamları derken e, işte kariyeri, işte sabırlı olmayı, sebatlı olmayı koç oğlaktan bunu öğrenebilir. Ben açıkçası bir koç burcu olarak oğlaklardan bu konuda çok şey öğrenmişimdir. Oğlak koçtan ne öğrenir? Dördüncü evin anlamlarını. Ee, oğlak tabii e, Satürn'den ötürü genelde oğlak burçları e, baba ve annenin ayrı olduğu ya da işte Hazreti İsa'daki gibi metafor öyledir ya, işte babasız büyümüştür. Ee, baba konusunda e, bir takım sorunlar yaşayabilir. Babayla annenin ilişkisinden ötürü oğlakların bir takım sıkıntıları olabilir. E, Koç oğlağa bunu gösterir. Yani o dördüncü evin anlamlarını e, belki bakış açısını genişletme noktasında e, değiştirebilir. Çünkü ateş vizyondur. Ateş değişir, aydınlatır, ışık verir, şeytandır işte yani Lucifer, ışık veren, aydınlatan demek Latince'de.
Bunu verebilir. E, burada tabii e, <clears throat> ilişki yürür mü? E, çok zor. Yani ben bu ilişkinin hani uzun vadede çok da yürüyebileceğine, e, bir kadın erkek ilişkisi bağlamında bir ilişkinin yürüyeceğine inanmıyorum. Belki he, aynı cinsten insanlar, yani hem cinsleriyle kişiler koç ve oğlaksa anlaşabilir. Birbirlerine dediğim gibi sabır etmeleri gerekir. Burada da işte koçun tabii o e, belki öfkelenen, birden patlayan e, işte o durumu e, tabii oğlağı ne yapacaktır? Zaman içerisinde rencide edebilir. Boğa diyoruz. Boğa oğlak, evet, ideale yakın bir ilişki. Biri öncü toprak, yani oğlak burcu. Oğlak öncü olmak ister. Yani özellikle iş hayatında kariyer yapmak, işte tepelere tırmanmak. Zaten görürsünüz işte tabiatta keçiler ne yapıyor? Yaban keçileri. İşte aşağıda otun aynısı var. O otun aynısını işte ne yapıyor? Böyle tırmanıyor. Yani kayalara, yüksek yerlere. Onu yemeye çalışıyor. Çünkü hedefli ve tırmanmak isteyen bir burç. Boğa ise dedik ya <clears throat> daha sabit e, toprak, e, konfor alanını elde ettiği anda ne yapar? Onu korumaya çalışır. Yani boğa e, aslında toprak olarak, ikinci ev anlamı olarak tabii parayla, servetle alakalıdır. Boğa bu anlamda oğlaktan çok daha şanslı bir burçtur. Ama e, boğa bunu yaptığında dediğim gibi bir şeyi ele geçirdiğinde, diyelim ki bir iş kuruyor, e, parayı ele geçiriyor. Daha sonra ne yapıyor? Onun üstüne yatmak istiyor. Var yemez amca gibi. Oğlak ise böyle yapmıyor. Oğlak ne yapıyor? Daha fazlası, daha fazlası deyip e, işte orada boğayı ne yapabilir? E, motive edebilir. Boğa oğlan tabii beşinci evidir. E, oğlağa şans getirebilir maddi konularda. E, ve tabii tensel olarak da aralarında bir nedir? Uyum vardır, bir ilişki vardır. E, ideale yakın bir ilişki diyoruz. Ama yine de dediğim gibi haritada e, ay burçlarını, Mars'ın ve Venüs'ün pozisyonlarını da ne yapmamız gerekir? Bilmemiz gerekir son sözü söylemeden önce. İkizler Burcu, oğlan tabii ikizler nedir? İşte altıncı evidir. E, oğlaklar yani özellikle iş yapanlar, çalışanlar, yanında bir ikizler Burcu mesela çalışıyorsa ikizler Burcu'nun çalışmasından ne olur? Hoşnut olur. İkizler çünkü değişken bir burçtur, Merkür'dür. E, sosyal yaşamı iyi bilirler. Yani oğlak bazen sosyal yaşam konusunda nedir? Antisosyaldir e, demeyeceğim ama toplum kuralları noktasında tabii o ikizlerin daha o esnek tarafını ne yapabilir, kullanabilir. İkizler oğlağı bu anlamda bir esneklik e, ve altıncı evin yani o rutinin, o detayların çalışmasını öğretebilir. Çünkü oğlak e, çok böyle detay gerektiren, ıvır zıvır diyebileceğimiz işleri sevmez. Yani Olaya daha geniş bakmaya çalışır, daha yukarıdan bakmaya çalışır. Fakat tabii e, şeytan da ayrıntıda gizlidir. Yani belirli detayları ne yapması gerekir? Oğlakların görmesi gerekir. İkizler bu anlamda böyle bir e, oğlağa e, şans, yani böyle bir e, imkan tanır. E, İkizler ne yapar? İkizler tabii e, Oğlak ikizlerin e, sekizinci evidir. E, Oğlak orada ikizlere değişimi, yani <clears throat> bir takım e, özellikle hayattaki zorlu değişimleri. Çünkü sekiz ev sonrası hayattaki en zorlu değişimlerden bir tanesidir. Neden? Çünkü akrep evi e, işin kötüsü bir de sabit bir yer. Yani sabit olduğu için de sabit bir şeyin yıkılması tabii nedir? Daha e, gürültülü olacaktır. İşte depremlerde binaların sabit kolonlarının işte o sadmeyle, o e, darbeyle işte ne yapması, yıkılması gibi. Bu anlamda e, ikizler e, Oğlak'ta yıkılabilir. Yani e, eğer bir ilişki içerisindelerse, bir ikizler diyelim ki Oğlak'a aşıksa Oğlak onun e, bir takım hayallerini yıkabilir. Daha doğru tabir bu oldu. Yani ondan çünkü şey bekleyecektir Oğlak. Yani değişiklik, çünkü Satürn, Satürn bir baba, zaman tanrısı ve sert bir tanrı. Yani zaman her şeyi ne yapıyor? Çocukların hepsini yiyor, öldürüyor, yok ediyor. E, orada Merkür'e biraz tabii disiplin, işte bir katılık, bir soğukluk verecektir. E, İkizler Burcu orada biraz daha şey, e, hava burçlarında o vardır bilirsiniz. Ateşlerde, havalarda daha böyle sıcak, daha böyle haşir neşir olmak isteyen, işte o oğlağın o soğukluğu, evet yani içini titretebilir ikizlerin. Yengeç diyoruz. Evet, yengeç tam karşıtı, biri ay, biri Satürn. Yani ay duygularken, anneyken Satürn'le baba. Yani baba derken biz tabi astrolojide güneşi her zaman baba olarak kabul ederiz. Babanın simgeleridir. Fakat Satürn babaların babası tabi, zaman tanrısı olarak. Burada e, zaten fark ettiyseniz şöyle bir şey oldu. Ee, oğlaklar için dedik ya işte babasız büyüme ihtimalleri ya da anneyle babanın hep ayrılma ihtimalleri. Çünkü oğlak işte nedir? Ee, Hazreti İsa mesela oğlak işte babasız büyüyor. Yani buradaki metafor şudur. Ee, Satürn e, bir oğlak burcunun güneşi e, Satürn tarafından dispoze edildiği için, yani Satürn güneşi çektiğinde kişiyi babasız bırakabilir ya da anne baba ayrı büyüyebilir. <clears throat> Yengeç tabii anne, anne olma burcu. E, yengeçle oğlak arasında bir yedi aksı ilişkisi var. Yani bensiz, işte koç terazi bir evlilik, bir ortaklık ilişkisi var. Burada e, yengeç e, Satürn'ü yani oğlağı e, nedir? Biraz soğuk da bulsa e, şunu kabul etmek lazım ki bir su burcu ve bir suyun kendine bir mecra bulması lazım. Bu mecra nedir tabiatta? Bir toprak parçasıdır. Yani bir su toprakta ne yapar? Yol alır, yön alır. Yani bu nehir olur, işte göl olur, deniz olur, o ya da olur, bu olur. Fakat e, toprak yengeçe o e, ayın getirdiği huzursuzluk ve dengesizlik noktasında soğuk da olsa ona bir yol e, haritası çizebilir. Yengeci bir çizgiye sokabilir. Buradan toprak su ilişkisi olduğu için de su ne yapar? Toprağı besler, toprağın kurumasına, e, mahsulsüz kalmasına mani olur. E, Toprak da suya bu işte o mecrayı e, sağlayabilir. E, zor ilişkidir ama gerçekleştiğinde ne yapar? İdeale yakın bir ilişki olur diyoruz. İdeal demiyoruz çünkü dünyada hiçbir şey ideal değil. Bunu bilelim önce bir. Dünya burası. Hiçbirimiz ideal değiliz. İdeal ilişki diye bir şey de yok. Yani bir süreliğine belki aşk sizin ayaklarınızı yerden de kesse e, eninde sonunda ya işte zaman içerisinde kendini işte sevgiye ve saygıya dönüştürebilirse dönüştürüyor. Dönüştüremezse de büyük bir patlamayla ne yapıyor? İnfilak ediyor. Bunu bilelim. Aslan diyelim, oğlaktan aslana enteresan bir ilişki. Ateş toprak. E, oğlaktan sonra aslan sekizinci ev, işte cinsellik evi, e, değişim evi. Aslandan da oğlağa işte altı ev sonrası. İş, rutin, ilişkiler, muhteşem bir iş ilişkisi olabilir. Ama yani bir patron, diğeri çalışan fark etmez. Her iki durumda da e, birbirlerini ne yapacaklardır? E, destekleyeceklerdir. E, geliştirici, geliştirici bir ilişki diyorum. Oğlak, aslan bildiğim evlilikler var. E, biraz tabii ilişki e, dediğim gibi yani özellikle iş ortaklığıysa, e, özellikle bir karı koca düşünün, hedeflilerse, beraber çalışıyorlarsa, hayata karşı e, beraberce e, savaşabilmek e, kabiliyetine sahip olurlar. Yani oğlak orada aslana e, o rutini, günlük o rutini sağlar. E, diğeri işte aslan oğlağa ne yapıyor? İşte değişebilme, dönüşebilme. Çünkü ateşin böyle bir gücü var. Evren işte ne yapıyor? İşte Koç burcunda başlıyor. İlk burç işte bir patlama oluyor. Daha sonra toprak boğada sabitleniyor. Bir toprağa sabit bir yere ihtiyacımız var. Sonra ikizler havada bir değişkenlik oluyor. İşte o oğlak orada aslana bunu ne yapabilir? Ee, öğretebilir. Aslan da ona e, bu ateş olmak, hani değişebilmek noktasında. Ee, Bir vizyon katabilir. Ee, iyi bir ilişki çıkabilir buradan. Ama yine de nedir? Zorlayıcıdır. Ee, işte diyeceksiniz ki arkadaşlar ya her ilişki işte size göre zorlayıcı. İşte bazıları yazıyor videoların altına. Ya bir öyle diyorsun, bir böyle diyorsun. E öyle zaten. Yani aşk ilişkileri öyle değil mi? E, birisiyle aşk yaşıyorsunuz. E, balayı diyorsunuz. Niye bal yılı demiyorsunuz? Bal yüzyılı demiyorsunuz. İşte o bal bazen işte ne yapıyor? Sirkeye dönüşüyor. Başlıyor, bitiyor, o oluyor, bu oluyor. Hayatta zaten her şeyin, hani aşk yok diyenlere de söylüyorum. Hayat da var. İşte yaşıyoruz ama bir gün öleceğiz. Bitecek yani. O yüzden de hani bir şey var ya da yok dememek lazım. Ee, yaşadığımız şeyden hani alacağımız dersleri çıkartıp ruhumuzun ne yapmamız lazım? Ee, inkişafını, tekamülünü sağlamak lazım. Oğlak bunu biliyor. Çünkü Oğlak zaten Satürn. Yani Satürn ne yapıyor? Ee, taç çakra. Bıngıldak dediğimiz yer burası, en tepe. Yani bir numaralı çakradan başlıyor, işte Kundalini çakradan, orası Mars, üst tarafta nedir? Satürn'dür. Bu anlamda o katılaştığımız e, yerdir. Zaten geçen sene işte pardon bu sene geçen sene başlamıştı işte Aralık ayında ne oldu? Bu sene Yengeç Oğlak aksında tutulmalar oldu. İşte dünyanın halini görüyorsunuz. Yani Jüpiter'i bile aldı, orada etkisiz hale getirdi. E, korunmuyoruz. Yani maddi korunmuyoruz, manevi korunmuyoruz. E, o yüzden e, Satürn'e yani Oğlaklara bu anlamda ne yapacağız? Saygı göstereceğiz. Yani onlardan öğreneceğiz. E, başka ne vardı? E, yengeç, e, pardon, Aslan'la e, Oğlak arasında işte o Satürn de Güneş. Yani zaten Satürn transitlerinde farkındaysanız güneşimizi karartıyor. Yani Güneş bizim vitality, canlılık. Satürn bir transit yapıyor oradan. Bizim e, enerjimizi yerlere alıyor. Yani işte bu sene ne yaptı? Son iki üç yıldır Oğlak'taydı. İşte Koç'a kare attı Satürn. E, yengeçe karşıdan vurdu. E, bu taraftan terazilere dördüncü ev ve o konularda yani aile, anne filan gibi yengeçe ilişkiler, e, işte koç burçlarına kariyer ya da e, işte yine aile meseleleri. Orada ne yaptı? Satürn işte bu. Yani Satürn bir güneşe geliyor, ona karesi karşıtında bile zorluk çıkartıyor. E, seneye de aynı şey işte Kova burcuna geçtiğinde yirmi bir Aralık'ta e, ne yapacak? Aslan, Boğa, Akrep, Kova. O karenin üzerinde yapacak. Oraları zorlayacak. E tabi o zorlanmalara karşı yani Satürn'ün bizi e, sabra, zorlanmaya ya da işte çürük yapıları yıkmaya e, götüren e, metodunda biz ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Biraz daha esnek olmaya ne yapacağız? Özen göstereceğiz. İşte Aslan'a bunu öğretiyor Oğlak.
Ee, Başak Burcu diyoruz. Başak Oğlak. Başak'tan sonra Oğlak beşinci ev. Başak Oğlak'ı iyi bir partner, bir aşık gibi görebilir. İkisi de toprak toprak. Zaten biri Merkür, biri Satürn. Merkürle Satürn ne yapıyor? Birbirlerini seviyorlar. Çünkü Merkür akıl, Satürn de rasyonel olmak, mantıklı olmak, uzun vadede bir şeyleri inşa etmek. Yani akılla uzun vadede inşa ettiğiniz e, yapılar ne yapar? Ayakta kalır. İşte Ayasofya gibi bin beş yüz yıllık bir yapı orada duruyor. İşte Süleymaniye Camisi gibi. İşte bunlarda Oğlak etkisi vardır. Zaten açılışına bakarsanız Ayasofya'nın Oğlak Burcu'ndadır. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi yedi Aralık olması gerekir. Ve o yapı işte bundan ötürü ne yaptı? Ee, ayakta kalabildi. İşte Satürn'de Oğlak'tan geçerken ne yaptılar? İşte e, cami statüsü verildi. Yani çünkü Satürn Oğlak'tan geçerken Oğlak Burcu bir yapıya kimliksel değişim e, bahşetti. Oğlakların işte son üç yıldır o kimliksel değişimleri gibi. Evrende unutmayın ki her bir şeyin mutlaka bir e, neyi vardır? E, doğum haritası vardır. Yani bu ister bir bitki olsun. Nasıl işte ikizler, e, kiraz, işte en güzeli böyle Mayıs'ın ikinci yarısı Haziran ayında çıkar. Aynı şekilde işte kenevir e, işte Nisan'dadır, saldırgandır. İşte izin de verildi ülkede. Çünkü niye? E, çabuk yayılıyor, büyüyor ve e, işte bu ozon tabakası delindi, ormanları kaybettik. Kenevir bize gerekli olan neyi sağlayacaktır? O oksijeni sağlayacaktır. E, diyoruz. E, Başak'la Oğlak arasındaki ilişkiyi e, ki Başak'la Oğlak'ın işte dokuzuncu evi, e, bir felsefe var bu ilişkide, bir e, flörtözlük var, aşk var, bir e, iyi bir ilişki. Yani ideale yakın bir ilişki, hatta ideal diyebiliriz. E, terazi diyoruz, terazi Oğlak. Evet, zor. Yani hem doksan derece, hem biri toprak, e, biri hava. doksan derece deyince ne anlıyoruz? İşte Oğlak terazi. Terazi böyle çektiriyor, Oğlak böyle çektiriyor. Ortada bir bileşke vektör. İki tarafında dediği olmuyor. E, sentez yaratılabilir mi? E, belki işte Oğlak terazinin o organize olma, e, ortaklık kurabilme, başkalarıyla daha iyi geçinebilme özelliğini ne yapabilir? Oğlak teraziden öğrenebilir. Çünkü terazi Oğlak'ın onuncu evi. E, terazi Oğlak'ta ne bulur? E, dördüncü ev, yani orada kendine bir güven yaratabilir. Dördüncü ev çünkü işte yengeçin evi diyoruz ya, ay. Yani dördüncü ev etkisi ay etkisi gibidir. Ayda nedir? E, rahimdir. E, bir e, güvenli alan gibi düşünün. Yani Oğlak teraziye böyle bir güvenli alan, bir ana rahmi sıcaklığı ortamı sunabilir. Onu besleyebilir de. Çünkü e, memeler de ayla alakalıdır işte beslemek. Neticede e, Oğlak'la terazi ilişkisinde e, onuncu ev dördüncü ev ilişkisi vardır. Biri diğerini kariyer noktasında destekleyebilir. Öbürüsü de ona o işte güvenli neyi ortamı sunabilir. E, bu anlamda e, fena bir ilişki değil ama zorlayıcılık tabii dediğim gibi havayla toprağın o element farklılığı zaman içerisinde ortaya çıkabilir. Oğlak çünkü sabırlı, bazen işte çok düşünüp ağır hareket eden bir burç. Terazi daha havai harekete geçeyim, işte bir an önce bir şeyleri yapayım derdinde daha sabırsız bir burç. Orada işte çatışma çıkabilir. Akrep diyoruz. Akrep e, su burcu e, ve akrep sabit bir burç, sabırlı da bir burç. En az oğlak kadar sabırlı bir burç. Zaten Plüton, e, Plüto tabii e, güneş sisteminde en dışarıdaki gezegen. Transiti tabii yıllarca sürüyor. iki yüz elli seneye yakın bir zamanda dönüp dolaşıp düşünün aynı yere geliyor. Bu anlamda e, sabitliği, ağırlığı bir şeyi zaman içerisinde yavaş yavaş yapmayı bilir. E, Zodyak'taki en ideal ilişkilerden bir tanesi olabilir. Çünkü Oğlak toprak burcu, Akrep su burcu. E, toprakla su ne yapıyor? Birbirini besliyor ve aralarında altmış derecelik açı var. Cinsellik ve tensellik anlamında da uyumlu bir ilişki. Akrep toprağı suyuyla besleyecektir. Toprağa mahsul vermesini sağlayacaktır. E, Oğlaksa tabi burada akrepten on bir ev sonrası olduğu için, akrep oğlaktan sonra on bir ev sonrası olduğu için akrepten e, sosyal yaşamı ve sosyal yaşamla alakalı bir takım e, ne yapacaktır? E, yönleri de öğrenecektir. E, akrep ne yapar? Oğlakta ne bulur? E, eğitim bulur. Yani üçüncü ev, işte beraber seyahat etmek, gezmek, tozmak, konuşabilmek karşılıklı, anlaşabilmek. Yani arkadaş da olabilir bu iki insan. Yani sadece cinsellik değil, çünkü cinsellik ya da yoğun bir şehvet ilişkisi diyebileceğimiz aşk zaman içerisinde eğer iki kişi, yani partnerler ne yapıyor? Burada birbirleriyle konuşup anlaşamıyorlarsa sorun olur. Ee, Oğlakla akrep bunu çok iyi yapabilirler. Bu anlamda ideal bir ilişki diyoruz. Ee, Plüton çünkü Satürn'den daha ağır transitli. Yani Satürn yirmi dokuz otuz yılda bir dönüp dolaşıp aynı yere geliyor. Öbürüsü işte iki yüz kırk iki yüz elli senede. E, tabii ne oluyor? E, Plüton da bu anlamda en az Oğlak kadar, Satürn kadar ne diyoruz? E, sabırlı diyoruz. E, Oğlak'la yayın ilişkisi, e, komşu ilişkisi, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Oğlak yayın geleceğidir. Yay ise oğlağın geçmişidir. Bir önceki hayatıdır. Bu anlamda geçmiş ve geleceğin aynı anda, aynı yerde, aynı zeminde buluştuğu bir ilişki diyoruz. Ee, Oğlak yaya maddi anlamda ne yapabilir? İşte destek verebilir. Yay burcunda söylemiştik zaten bunu. Oğlak yayda on ikinci evin anlamlarını bulabilir. Buna cinsellik de dahildir. on ikinci evin anlamlarında tabii bilinçaltı bastırdığımız bir takım şeylerin açıklanması, ortaya çıkartılması da olabilir. Ee, fena bir ilişki değil, değişik. Biri ateş, biri toprak. Ee, yay fakat e, Oğlak kadar sabırlı olmak istemez. Durağanlığı sevmez. Çünkü değişken bir burç, hareket halinde ve ateş burcu. Ama birbirlerine tabii Satürn'le Jüpiter ilişkisi bu. Jüpiter Satürn'ün nedir? Oğludur Zeus. Bunlar birbirlerini aslında çok da sevmezler. Yani mitolojide çünkü Zeus ne yapıyor? Jüpiter Satürn'ü, yani babası Kronos'u öldürüyor. Zaten e, Satürn de Jüpiter aynı şeyi besliyor. Zaten farkındaysanız işte Jüpiter ne yaptı? E, bu yılın tamamında işte Oğlak Burcu'nda olduğu için görüyorsunuz dünyanın halini. Jüpiter orada çamura düştü. Fakat bu iki kişi birbirlerini anlarsa dünyanın iki farklı tarafını, yani hem maddi hem manevi tarafını görüp beraber büyüyebilirler. Ee, oğlak oğlak diyoruz. Her zaman söylüyorum. Benzer ilişki, benzer kişiyle beraberlik. Ee, karşı cinsle ilişkilerde o çok da yürümez. Ha, yürüttüğünü iddia edenler var, doğrudur. Ee, yürümez derken. Ama ilişkiden ne beklediğinizle alakalı. Yani siz bir evlilik ilişkisinden aşk mı bekliyorsunuz, şehvet mi bekliyorsunuz, anlaşma mı, işte hayata karşı beraber bir duruş mu, anne baba olmak, çocuk doğurmak, onu büyütmek mi? Bu tabii kişiden kişiye değişecektir. Ee, o yüzden hani bunu ben size bırakıyorum. Yani çünkü işin içine dedim ya Güneş, Ay, Mars, Venüs dört gezegenin dördü de girer. Yani Güneş egodur, Ay duygulardır, içsel alemdir. Mars sizin libidonuzun, cinsel enerjinizin bulunduğu yerdir. Venüs de sizin sevme biçiminiz, aşk biçiminizdir. Bu gezegenlerin kombinasyonlarına bakmadan iki kişi arasında kesin son yorum yapmak imkansızdır. Ee, Oğlak'tan sonra Kova. Kova burada Oğlak'ın nedir? Oğlak'a sosyallik öğretir. Ee, eğer Oğlak bir iş kurduysa mesela bunu kitleye yaymak istiyorsa, sosyalleştirmek istiyorsa e, Kova üzerinden iyi para kazanabilir. Kova çünkü Oğlak'ın ikinci evi para kesesi, para evi diyelim. <clears throat> Kovada Oğlak'ta ne bulabilir? Kova hava burcu olduğu için e, zeki de bir burçtur ama e, disiplinsiz olabilir biraz. Uranüs de biraz e, böyle Merkür gibi işte inişli çıkışlıdır. Satürn'ün sabitliği ve disiplini olmayabilir. O disiplini ve işte o sabitliği ne yapabilir? E, Oğlak burcundan öğrenebilir. Bu kendisini daha iyi analiz edebilir. Bu anlamda geliştirici bir ilişki olabilir. E, komşular hakkındaki fikrimi söylemiştim zaten. Yay Oğlak'ta. Ee, Balık diyoruz. Balık bir su burcu, değişken bir burç. Ee, Oğlak tabii sabit değil ama Satürn'den ötürü sabırlı, yani kararlı diyelim biz ona, öncü bir burç. Ee, balık değişken su burcu. E, Oğlakla balık arasında toprak su ilişkisi var. altmış derecelik bir ilişki. Suyla toprak ne yapıyor? Birbirini besliyor. Oğlak balığa gerekli mecrayı sunabilir. Balık zaten Neptün'dür. Poseidon deniz tanrısı. E, o, o, o deniz, deniz bile nedir? Bir böyle bir toprak parçasının nedir? İçindedir. Yani öbür türlü sağa sola yayılır, dağılırdı. Oğlak bunu balığa sağlar. Balık da e, oğlağa işte eğlence getirebilir. İşte gezelim, tozalım, işte farklı yönlere bakalım hayatın. Çünkü Satürn e, çok ciddi bir e, yönetici. Yani zaten transitlerinde bizi yoruyor olmasının da nedeni odur. Bizden sürekli bir disiplin bekler. Yani kızgın, öfkeli bir baba gibidir. Hani çocuklukta ne yapıyorsunuz? Yengeçin olduğu ay, anne yerine işte gidiyorsunuz anneciğim filan diyorsunuz. O size ne yapıyor? Bir şefkat gösteriyor. Seviyor, okşuyor, kucaklıyor filan derken e, yengeçin olduğu yer rahatlatıyor. E, tam karşısında Satürn'ün, oğlağın olduğu yer ne yapıyor? Satürn işte kızgın, öfkeli baba ha diyor, size parmak sallıyor. Haliyle de e, oğlağın e, balıkla ilişkisinde oğlak balığa parmak sallayabilir. İşte balık da ne yapabilir? Onun o Neptün, yani e, Neptün çünkü hayallerin tanrısı filan ya, o katılığa, o rigid hale, o sürekli hani olaya daha materyal açıdan bakma durumuna Neptün bir hayal katabilir, bir renk katabilir. Imaginary. Yani orada e, o, oğlak insanının daha sağ lobunu canlandırabilir, onu bir harekete e, ne yapabilir, getirebilir. Bu anlamda eğitici, çok ideal de bir e, ilişki ortaya çıkabilir. Toprak su ilişkisinde de e, yengeç başak gibi ya da işte oğlak akrep gibi, e, balık oğlak ilişkisinde de işte boğayla ya da işte yengeç gibi bir cinsel anlamda, bir tensel anlamda ne yapabilir? Uyum ortaya çıkartabilir. Evet arkadaşlar, e, toparlıyoruz. Yani artık oğlaklara en azından şunu söyleyelim. yirmi bir Aralık'ta Satürn'den kurtuluyorsunuz. Yani Satürn sizin gezegeniniz de olsa Satürn kimseye ne yapmıyor? Torpil yapmıyor. Size de yapmadı zaten. iki bin on sekizden beri yordu. Egonuzda, benliğinizde bir takım değişiklikleri ne yaptı? Beraberinde getirdi. Değişebilenleriniz, bunu becerebilenleriniz iki bin yirmi bir yılında tabii ki ne yapacaktır? Da kendisini daha iyi hissedecektir. Her burcun, herkesin, bütün insanlığın iki bin yirmi bir yılında daha mutlu ve huzurlu olmasını ne yapıyorum? Temenni ediyorum, diliyorum. Sizi saygıyla selamlıyorum.